Deniz Perisi'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir Girit mezesiyle karşınızdayım. Çok fazla bilinen bir lezzet değil ama yaptığınızda inanın çok beğeneceğiniz nefis bir meze tarifi var bugün sırada. Yapımı çok kolay, malzemeleri çok ekstrem değil. Şöyle kısaca göz gezdirelim. 2 su bardağı süzme yoğurdumuz var. Kuru domatesimiz, peynirimiz var. Benim peynirim biraz yumuşak bir peynir, ezdim ben bunu. Sert peynir veya tulum peyniriyle de çok güzel oluyor. 2 dalda taze nanemiz var. İç cevizimiz, bir kaşık tereyağımız, kuru nane, kekik ve 2 diş de sarımsağımız var. Buyurun yapımına geçelim hemen. Yapımına geçmeden önce ön hazırlıklarımızı tamamlayalım. Öncelikle süzme yoğurtlarımızı alarak sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Öncelikle sarımsaklarımızı ezelim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Listede yok ama şöyle içine minicik bir parça mayonez koymaktan kimseye zarar gelmez herhalde. Bir yemek kaşığı kadar da mayonez ekledim. Tabii bu tamamen opsiyonel. Dilerseniz koymayabilirsiniz ama tadını çok güzelleştiriyor. Bir kaşık mayonezden ölmeyiz herhalde. Süzme yoğurdumuzu hazırladıktan sonra şimdi peynirlerimizi ekliyorum. Dediğim gibi siz daha sert bir peynir kullanırsanız daha da lezzetli olacaktır.
Yoğurtlu iç harcımızı kenara alıyorum. Benim kuru domateslerim kesilmiş minik minik zaten bu şekilde almıştım. Eğer sizinkiler bütünse minik minik doğrayalım lütfen. Cevizimizi isterseniz rondodan geçirebilirsiniz. Ben kıymayı tercih ediyorum çünkü iri taneli kalsın istiyorum. Rondonun bazen ayarını kaçırıyorum, çok ince çekiyor. Ben birazcık dişe gelsin istiyorum. İnce ince kıyıyorum. Bu şekilde cevizlerimi ince ince kıyıyorum. Aynı şekilde yeşilliklerimizi de hazırlayalım. Her şey hazır olsun, öyle başlayalım. Şöyle topluca yine ince ince kıyalım. İki sap da nanemiz var. Onları da hemen hazırlayalım. Ön hazırlıklarımızı tamamladık. Şimdi hemen yapımına geçelim. Tavamıza yaklaşık 5-6 yemek kaşığı zeytinyağımızı aldık. Güzelce ısındı. Cevizlerimizi ekliyorum. Güzelce kokuları çıkana kadar kavuracağım. Cevizlerimiz 2-3 dakika kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Aynı anda da domates kurularımızı ekliyoruz.
2-3 dakika kadar şöyle tereyağında çevirmek yeterli. Nasıl güzel bir koku sardı mutfağı bilemezsiniz. Bu kadar yeterli. Ocağın altını hemen söndürüyorum. Biraz yükseltiyorum ki benim ocağım pişirmeye devam ediyor çünkü. Hemen ocaktan aldıktan sonra, altını söndürdükten sonra kuru nane, biraz da kekik ekliyorum. Bu da hazır. Şimdi bütün malzemeleri bir araya toplama zamanı. Daha önce hazırladığımız yoğurtlu karışımımıza dereotlarımı ekliyorum. Naneleri ekledim. Peynir, yoğurt, dereotu, taze nane ve bir kaşık da mayonez eklediğimiz sarımsaklı süzme yoğurdumuza şimdi de ocakta hazırladığımız cevizli domates içlerinden katıyorum. Ama üzerini süslemek için bir kaşık bırakıyorum dışarıda. Güzelce karıştırıyoruz. Bu tarifi çok beğeneceğinizden eminim. Farklı bir yorum, farklı bir bakış açısı veya eklememi istediğiniz, önerebileceğiniz herhangi bir fikriniz varsa lütfen yorumlara ekleyin. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunalım. Daha güzelini elde edelim. Yine şöyle ortasına güzel bir çukur açalım. Ve geriye kalan cevizli harcımızı üzerine gezdirelim.
Bu harika görüntünün yanında nefis bir lezzet elde ettik. İnanın her meze yapışımda diyorum ki işte bu son, en güzel bu oldu. Gerçekten hepsinin üzerine bir tane daha en güzel geliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Yemelere doyamayacağınız, tarifleri vermeye yetişemeyeceğiniz harika bir lezzet. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.